E, çok büyük saygı görüyor. Hatta onları biliriz herhalde. Oradaki o seremoniden sonra o kadar etkiliyor ki Atatürk Trikopis'in Anıları kitabı var bizim kütüphanemizde. Şimdi e, Trikopis yola çıkarken diyor ki işte Yunan komutanlar e, Ankara mı olsun, Kayseri mi olsun başkent. Şimdi Kayseri ağırlıkta olunca e, diyor ki Trikopis, ben diyor molamı kahve, mola kahvemi Kayseri'de içeceğim diyor. Yani başkentte diyor. Şimdi e, esir alınıyor. Tabii korkarak geliyor, o aşamayı hepimiz biliriz. Atatürk ayağa kalkıyor. İşte nasılsınız komutan diyor. Bir isteğiniz var mı? O da sağ olduğumu aileme bildirin vesaire. Siz diyor Yunan orduları başkomutanı oldunuz, haberiniz var mı? Ha biliyorsunuz, haberini orada alıyor. Yani o gördüğünüz mekanda alıyor. İşte Yunan o meşhur kılıcı teslim ettiği o seremoniyi gördük. O Har Harbiye Askeri Müzesi'nde o kılıç. Ondan sonra e, Atatürk Trikopis'i bir yıl Kayseri'ye gönderiyor. Bakın ironi çok önemli. O diyor ya molamı orada yapacağım. Orada kahve ikram ediyorlar Trikopis'e ama esir olarak kahvesi iç- içiyor. Trikopis anılarında şöyle yazıyor. Ben diyor işte şeye gittiğimde Atatürk beni çok etkiledi. Atatürk'ün e, işte vefatı beni çok etkiledi. Kendi e, ülkesinde madalyalar veriliyor ona savaşı kaybetmesine rağmen. O da on Kasım'da, e, her on Kasım'da bir kiliseye Atatürk'ün resmini atarak önünde saygı duruşunda bulunuyor. Yani aslında bir e, düşman komutanını Atatürk bu kadar etkiliyor ve gerçekten çok e, askeri açıdan bir deha. Bunu da onun anılarında bir kere daha görüyoruz. Atatürk Uşak'a <clears throat> sekiz kere geliyor dediğim gibi. Bu da artık son ziyaretlerinden biri. İstasyondan geçerken mutlaka Uşak'a uğruyor ve özellikle şeker fabrikasını ziyaret ediyor. <clears throat> Burada eski silahlar vesaireler, kronoloji bölümü, Osmanlı dönemine ait.
Şimdi kalmadı şeker fabrikaları falan.